At bakayım Yunus Emre. At. Aha olacak olacak olacak.
Ya.
Ver bir tane de ben yapayım.
Ah.
Ver dur dur şunu. Çek elini sen bir. Gördün mü? Al düştü elimden.
Ama sen iki tane al.
Düştü elimden düştü. Düştü.
<laughs>
Yapamadım. Bak. Böyle oluyor.
Ben yapamıyorum, o kadar hızlı değil ya.
Bir yap bir dene. Olacak anneciğim olacak bir yapsana. Aha.
Ya oluyordu.
Hızlı ol biraz hızlı ol. Hızlı ol. Hadi yap bir daha.
Yerlere düştü.
Düştü mü? Ha? Biraz daha dikkat et. Hah, olacak olacak ya. Yunus Emre. Kim gelecekti? Biri mi gelecek?
Ya Metin bakkala gitti, abur cuburcu istiyor canım dedi. Bu saatte.
Bu saatte.
Evet.
Bir bak bir bak koş kapıyı aç. Koş bir kapıyı aç anneciğim koş kapıyı aç. Bir koş kapıyı aç. Bu saatte.
Anne bak. <laughs> Ya istediğim bütün abur cuburları aldım işte.
Metin. Bir şey söyleyeceğim.
Dükkanı satın almış.
Neden benden habersiz çıktın sen?
Ya anne işte bir şeyler aldım.
Sen bu kadar... Bunlar ne ya?
Aa,
Sen bunların hepsini ye. Benim adım da Yunus Emre değil, tamam.
Allah'ım bu kadar abur cuburu sen gidip ne yapacaksın bu kadar abur cuburu?
niye? Ya istediğim
Oha artık yani. Dükkanı satın almış.
Metin Yunus, Metin Ali.
bütün abur cuburları aldım.
Tamam istedin abur cuburları aldın. Çok güzel. Ne yapacaksın bu kadar abur cuburu?
Yiyeceğim anne.
Hiç harçlığın kaldı mı?
Bence borca da girmiştir.
Hepsi. Bence de borca girmiştir.
Şöyle sos.
Bu kadar abur cuburu ne yapacaksın sen?
Yiyeceğim.
Ne yapacaksın? Metin Ali.
Ne?
Bu kadar abur cuburu ne yapacaksın anneciğim sen bu saat?
Ya anne bugün benim sinemam var. Kimse bana karışmayacak. Valla şurada kendime yer yapacağım. Tepsi de ayarlayacağım. Hepsini yiyeceğim.
Sinema keyfi için.
Ya evet ya.
Bence bir şey söyle.
Üstüne bir de bir tane yetmemiş, hepsine iki tane almış.
Metin Ali. Hiç öyle aa yapma.
Sinema keyfim var.
Tamam keyfini yap ama hepsini yiyemezsin.
Ne kadar da kıymetli
Sadece birkaç tane tek.
Tamam.
bir keyfim varmış.
Yarısından daha fazlası.
Yemiyorum anneciğim.
Yarısını yiyeceğim.
Hadi bakalım.
Yarısını yiyeceğim.
Tamam.
Ya ya ya. Ya ver.
Hayır anneciğim alma alma.
Ya ver ya.
Tamam tamam sen istersen topla bunları götür tepsini hazırla.
Ya ver. Anne.
Yunus Emre Yunus Emre dur dur. Metin Ali sen istersen götür anneciğim tepsini hazırla da hepsi böyle ortalıkta kalmasın. Koy poşetine. Koy.
Aldı gidiyor.
Kaçtın mı? <laughs> Poşetine koy poşeti orada orada anneciğim.
Yok poşetim nerede?
Koy. Tepsini hadi tepsini hazırlayalım sonra sinema keyfi yapalım seninle. Hadi bakalım.
Hayır ben tek yiyeceğim.
Ya biz de yiyeceğiz.
Ya.
Yunus Emre.
<laughs>
O kadar şeyi tek başına mı yiyeceksin?
Emre sen ne aldın bakayım sana.
Ya.
Bakayım eli. Oo bayağı sen de götürmüşsün.
Abi elindekileri
Bu kadar çok şeyi
Topla hadi. Hadi tepsi yapalım.
Ya ya ya.
tek başına mı yiyeceksin?
Yunus Emre, Yunus Emre. Yunus.
Ya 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 ya.
Oğlum. Metin Ali. Hadi anneciğim topla poşetine koy.
Ne?
Yunus Emre sen de dur daha.
Ya.
Poşete koyacağım, poşete.
Tamam dur. Dur poşete koysun.
Poşete de gerek yoktu. Hemen mutfakta taşıyalım.
Yok yok öyle hayır. Bir hepsi kalmasın burada.
Elimden düşerse yeme şeylerin hepsi.
Hayır.
Zaten hepsini yiyemezsin ki.
Yok yok birkaç tane tek.
Yo yedim.
Metin Ali birkaç tane tek ayarlayalım anneciğim tamam mı?
Aa, ben hepsini yemek istiyorum.
Hepsi yemeyeceksin. Hah. Şimdi getir koy masanın üstüne anneciğim. Hadi tepsiyi getir.
Tepsiyi çıkarayım.
Tepsiyi de getir. Hadi bakalım anneciğim.
Tepsiye getir anneciğim.
Getiriyorum.
Getir bakalım. Şöyle. Anneciğim fazla fazla koymanı istemiyorum, tamam mı?
Hı.
Azıcık koy, yarın yine yersin.
Ya.
Hastalanırsın. Bu kadar burcu cubur yersen hastalanırsın. Hadi.
Bir kek.
Hadi bakalım.
Bir mentoslu bir şey.
Arkadaşlar Metin Ali sinema keyfi için tepsi hazırlıyor. Hadi bakalım.
İçeceklerimiz.
Evet, şefimiz Metin Ali.
İçeceklerimiz. Bu bir.
Bakalım bize nasıl bir tepsi hazırlayacak. Metin Ali bizim için de ayarla ha.
Ne?
Tamam mı?
Bilmem.
Bilmem değil oğlum, bize de ayarla hadi. Koy.
Şunları en sevdiklerimi koyacağım. En sevmediklerim.
Oğlum ikişer ikişer tane niye koyuyorsun? Hepsine ikişer tane mi yiyeceksin?
Evet.
Uuu. Maşallah. Zaten sen bunların hepsini yersen komaya girersin.
Ne? Dur.
Sakız şık. Oo. Oğlumun keyfine bak. Bir tane de yetmiyor. İkişer tane almış. Oğlum. Hadi bakalım. Bu kadar yeter Yunus. Metin Ali. Metin Ali daha koyma anneciğim.
Ya anne.
Oğlum tüm poşeti koydum.
Biraz daha koyayım.
Tüm poşeti koydum anneciğim.
Biraz daha yeter. Biraz daha, biraz daha. Heh.
Allah. Anneciğim. Keşke hiç gelmeseydik mutfağa. Metin Ali.
Hı.
Biz keşke hiç gelmeseydik mutfağa.
Niye ki? Bak böyle tepsi yap.
Hiç gerek yoktu. Hadi bakalım şöyle bir uzan Metin Ali, koy şöyle. Hadi bakalım.
Oh.
Filmini aç. Işığı kapatalım mı Metin Ali? Gerçekten mi? Gerçekten de ışığı kapa diyor. Peki şu çocuk ne olacak? Bir şey yemeyecek mi?
Hangi?
Komaya girmeyi düşünüyorum.
Aa bunu.
Evet.
Anne sen de bunu.
Ben bunu yemeyeceğim. Ben kek istiyorum.
Abi Allah senden razı olsun be.
Bakayım sana ne verdi.
Hadi sen de bunu.